Merhaba canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben hamdolsun iyiyim. Ama günlerdir moralimiz bozuk biliyorsunuz İzmir'deki deprem olayından dolayı. Yaklaşık 3 gündür video çekmiyorum. Çünkü hiç moralim yok, çok üzgünüm. Allah göçük altında kalan herkese, göçük dediğim yani depremde binaların altında. Bir şey diyeceğim, ağır olacak. Bu paraya tapan müteahhitlerin yaptıkları çürük binalardan altında kalan o garibanlara Allah yardım etsin. Ya bu saatten sonra canlı çıkar mı bilmiyorum. Deprem olalı 3 gün oldu. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Geri kalanlara bolca sabır, bolca akıl sağlığı da diliyorum. Yani bunu travmasını atlatmak ne kadar zordur tahayyül bile edemiyorum. Yani bu çok zor bir şey. Allah yardımcıları olsun. Dualarımız onlarla birlikte. O kadar moralim bozuktu ki yani ben 3 gündür video falan çekmiyorum. Hiç çekesim yok. Bugün de yoktu. Bugün de yoktu ve saat yaklaşık 4'e geliyor. 4'ten sonra niye çekiyorsun dersen işte kızım kaç gündür benden supankle istedi. Anne bir evde supankle yapar mısın diye ben de hep sallıyordum. İşte moralim bozuk, hiçbir şey yapasım gelmiyor. Bugün işimi yaptım, evimi sildim, süpürdüm. Çamaşırım vardı, biraz yıkadım, astım falan. Otururken otururken dedim ki kızcağız da istiyor. Benim de hiç elim kolum kalkmıyor ama ona bir supankle yapayım. Bu arada da dedim video çekeyim. Belki tarif almak isteyen olur. Diyeceğim o ki şimdi ben bu supankleyi yapacağım ama inanın keyfim, biliyorsunuz ben çok güler yüzlü bir insanım. Yani sürekli de gülerim. Ama gülesim falan gelmiyor. 3-4 gündür dua ediyorum. İçimiz yandı. Ağlıyorum, üzülüyorum. Küçücük çocuklar, hayvanlar çıkıyor. Çocukların ölüsünü duyuyorsunuz. Minnacık minnacık. Yani artık akıllanmamız gerekmiyor mu? Akıllanmamız gerekmiyor mu? Bir artık anlayalım. Binalar öldürüyor. Deprem değil. Düzgün sağlam binalar olduğu zaman insanlar ölmüyor. Allah aşkına ya. Koskoca Japonya'da bak 9 şiddetinde deprem oluyor. Bir Allah'ın kulu ölmüyor. Biz niye 6.6'da bu kadar insan ölüyor ya? Bu kadar paraya tapmayın ya. Tapmayın ya. Sağlam yapın şu binaları Allah aşkına ya.
Sonra işte Fikoş sivri dilli. Yani ne diyeyim? Havada biraz karanlık gibi mi acaba? Işığı yaksam bir etkisi olur mu bilemedim. Havada kış geldi. Şimdi havaya geçtim. Biliyorsunuz beni oradan oraya, oradan oraya. O kadar soğuk ki yaklaşık 3 gündür kombi yakıyorum. Buz gibi. Kışa girdik. Hani yazlıklar için, kışlıklar için erken diye, erken erken değil bak donuyoruz. Hemen hava nasıl bozdu. Şimdi ben buraya, neyse konumuza geçelim. 3 günün sonunda açtım videoyu. Supankle yapacağız. Ev yapımı güzel bir supankle yapalım bakalım. Şimdi tereyağı çıkarmayı unutmuşumdur. Tereyağı da çıkarayım. Çünkü supanklenin içine bir parça tereyağı koymamız gerekiyor. Şunun yerini değiştireyim şöyle. Şuradan bir parça tereyağı. Tereyağı. Margarin değil bu sefer. Işığı yaksam bir faydası olacak mı ya? Biraz daha iyi sanki. Şimdi size ya da böyle anlatayım dur ya. Hep yapıyordum ya. Koyarken ya da gösteririm ya da çeviririm birazdan. Şimdi 1 litre süt. Tam 1 litre. Ya da ben size göstereyim, sizin için daha iyi olacak ya. Ben göstereyim. Orada karıştırırken çeviririm kendime. Pişerken göstermem. O zaman sohbet ederiz. Şimdi tenceremizi getirdik. Şöyle. 1 litre sütümüzü boşaltıyoruz hepsini. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Canlarım, ciğerlerim. İnşallah sizler iyisinizdir. Ya, ülke olarak çok iyi olduğumuzu düşünmüyorum. Bazen görüyorum saçma sapan tweet atanları, bilmem neleri. Allah herkese vicdan versin. Başka bir şey demiyorum. Orada insanlar ölürken saçma sapan şeyler yapmanın da bir manası yok. Bir su bardağı şeker arkadaşlar. Burada 2 bardak, ama ne 2 bardağı ya, işte kafa. 2 yemek kaşığı un var. 2 yemek kaşığı unumu. Bakın. Şöyle koy. 2 yemek kaşığı nişasta. Bu da nişastamız. Şöyle şey yapayım. Onu da şöyle koyayım. Şunu da şuraya koyayım. Hepsi bir arada dursun. Ve burada 3 yemek kaşığı kakao. Kakaonuzun markası ne kadar iyi olursa supangleniz o kadar iyi olur arkadaşlar. Benden söylemesi. Ve bir yumurta sarımız var.
Şimdi bunu şeylerin, benim şöyle kaplarım var. Supangleleri buna koyacağım. Bunların altına koymak için kakaolu kek aldım. Evde bir bu yoktu. Evdeki herhangi bir keki kullanabilirsiniz. Bayat olursa çok daha güzel olur kekiniz. Bunu piştikten sonra koyacağız. Bak işte akıl. Ben onu falan eleyecektim. Bak kafa o kadar dağınık ki yemin ediyorum onu da elemeden koydum. Neyse. Şimdi bunu güzelce çırpacağız. Döke saça bir hal oldu. Ocakta karıştıra karıştıra pişireceğiz. Şimdi siz ununuzu falan eleyin. <laughs> Söyleyeyim yani. Ununuzu falan eleyin. Ben bunu ocağa koyayım ve karıştıra karıştıra pişirmeye başlayayım. Artık bana bakabilirsiniz. Ocağın altını yakayım hemen. Karıştırmayı hiç bırakmayacağız. Karıştıra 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 kaynatacağız. Bildiğiniz muhallebi yapar gibi. Kakaolu bir muhallebi olarak düşünün bunu. Bu kaynadığı zaman, şimdi ufak tefek püf noktalarından bahsedeyim. İçine bitter çikolatam var benim şöyle. İsterseniz bir paket, isterseniz iki paket. Varsa bir paket bitter çikolata, bir iki yemek kaşığı çikolata kreması da koyabilirsiniz. Yani çoko krem falan. Benim çoko kremim yok evde. Vardı bitti maalesef. Bana da iki paket kullanacağım ben. Bu kaynar kaynamaz. Onu ekleyeceğim. Ve çok az tereyağı. Sonra çırpacağım. Çırpa çırpa soğutacağım onu. Ki üstü kabuk bağlamasın. Daha böyle bir akışkan. Daha bir akışkan olsun. Kapların altına da kakaolu kek koyacağım. İsterseniz evde normal kek varsa daha da iyi olur. Bayat kekleriniz varsa çok çok daha iyi olur. Kakaolu kek aldım ben. Buna kakaolu kek daha çok yakışıyor ama evde normal kekiniz, zebra kekiniz, şununuz bununuz varsa hepsini kullanabilirsiniz. Hiç sorun yaratmaz. Evet, güzel bir sütlü tatlı yapalım. Kızım ne zamandır istiyor. Canı çekmiş herhalde de yavrum. Benim de hiç inanın yapasım yoktu. Yani işte diyorum ya, üzüldüm, çok üzüldüm. Daha geçen gün işte ağaç kesenlerden falan bahsettim. Tabii onu gene çok az sayıda kişi seyretti. İnsanlar seyretmiyor maalesef.
İşte para, bu para hırsı, açgözlülük kötü bir şey arkadaşlar. <coughs> Şimdi bir binada öldü 20 kişi, 30 kişi. Bu binanın müteahhiti, müteahhitim diye gezecek değil mi? Katilim diye değil. Katilim demeyecek. Ama 30 kişinin katili. Yani artık kaç kişi öldüyse 20, 30, 40. Ne oldu? Ne oldu? Malzemeden çaldın. Ne oldu kardeşim? Kaç kişinin canına mal oldu? Senin cebine biraz daha fazla para kalacak. Yazıklar olsun ya. Sizin insanlığınıza yazıklar olsun. Bakın Müslümanlık falan demiyorum. Bu yani geçti, bu din işi falan değil. Zaten diyorum ya din iman tövbe estağfurullah hak getire de. İnsanlığa yakışmaz. Bırakın dini mini insanlığa ya. Yazık değil mi? Çoluk öldü, çocuk öldü. Yaşlısı öldü, genci öldü. Ya sağlam yapsanız ölecek. Etrafındaki binalar sapasağlam duranlar ölmedi işte. Ha niye çürük yapıyorsunuz be kardeşim ya? Yani hangi birine yanacağız? Üzülüyorum, üzülüyorum, üzülüyorum. Ya vallahi günah ya. Yemin ediyorum günahtır ya. Ne oldu, cebine fazla para girdi. Ay zengin oldu. İtibar sahibi mi oldu? Beyefendi mi oldu? Bir de şu binalardaki kolonları kesmeyin ya. Allah aşkına ya. Binanın kolonu kesilir mi ya? Nasıl bir akıldır bu? Nasıl bir akıldır arkadaş ya? Taşıyıcı kolon kesilir mi ya? Akıl var, mantık var. Koca bina o kolonların üstünde duruyor ya. La havle ve la kuvvete illa billah aliyyül azim. Tövbe estağfurullah ya. Yani aman işte diyorum ya, ben de bana neyse diyorum ama olmuyor, olmuyor. O insanlar ölüyor, vallahi dayanamıyorum ya. O hayvancağızlar. Ya o kedi nasıl titriyordu ya. Tavşan çıkmış, kuş çıkmış, yazık günah değil mi ya? Sadece insanlar ölmüyor ki, bak hayvancağızlar da ölüyor ya. Hayvanlar, insanlar, çoluk, çocuk, kimse acımıyor, anlamıyorum ben ya. Anlamıyorum, bu kadar para hırsı iyi bir şey değil arkadaşlar. Ölüp gideceksiniz ya. Ölüp gideceksiniz. Ne götüreceksin ya? Bir kefen. Ha zenginsen patiskaya sararlar, fakirsen kaput bezine. Ne fark eder? Bir şey götüremeyeceksin ki ya. Malın senle gelecek mezara kadar. Mezarda malın, mülkün, çoluğun, çocuğun geri gidecek, yaptıkların kalacak be kardeşim. Yaptıkların kalacak.
20 kişi 30 kişinin katil olursa nasıl hesap vereceksin ya? Genel konuşuyorum arkadaşlar. <laughs> Siz üstünüze alınmayın. Ama bu iş yapanlar varsa alınsın yani. Ondan bundan çalan müteahhitler varsa beni seyreden aranızda. Yok çimentodan çalayım, kumdan çalayım, ondan çalayım, bundan çalayım. Biraz daha zengin olayım. Cebime biraz daha para girsin. Pes ya. Allah'tan korkun ya. Nüfus cüzdanınıza Müslüman yazıyor. Nüfus cüzdanında kalmasın o ya. Azıcık hayatınıza taşıyın ya. O yazı Müslüman yazısı nüfus cüzdanında kalmasın be kardeşim. Hayır bunun dinle imanla da alakası yok ya. Hristiyan olsan ne olacak, Yahudi olsan ne olacak? Putperest olsan ne olacak? İnsanlığa yakışır mı ya? Önce insanız insan. Ha diyorum insanlık kalmadı ki. Başımıza taş yağacak. Başımıza taş yağacak. Çürük yerlere bina izni niye verirsiniz? Zemin çürükse çürük yere niye şey verirsiniz kardeşim onay ya? Bir bina çürükse koyacaksın kanununu. Kimse orada oturamayacak, anında çıkacak. Kem küm edemeyecek. Öyle bir kanun koyacaksın, mecbur kalacak. Çürük binada oturamayacaklar. Yazık günah değil mi ya? Kaç kişi öldü ya? En son duyduğumda 79 kişiydi. Yazık günah değil mi? 79 tane can. Bunun yarısı çocuk. Yarısı yaşlı. Ne diyeyim? Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin. Allah gönül gözünüzü açsın ya. Bırakın bu kadar para sevdasını kardeşim ya. Allah aşkına başınızı yastığa koyduğunuz zaman gece bir huzurlu uyuyun ya. Ben bugün kaç kişinin canını yaktım demeyin ya. Bir huzurlu huzurlu. O ya başını yastığa koyduğundaki huzur yoksa ya yemişim parasını ya. Trilyonun olsa ne gezer ya? Neye yarar ya? Vallahi götüremiyorsun kardeşim. Bak ölüp ölüp gidiyor insanlar, hiçbir şey götüremiyor. Hiçbir şey götüremiyor. Bir mezarın varsa da, bir mezarın olursa da şükredeceksin. Şanslıymışım, bir mezarım var. Bir mezarın bile olmayabilir. Paran seni kurtarıyor mu? La havle ve la kuvvete illa billah aliyyül azim. Ya vallahi çok üzülüyorum. Hay söylemeyeyim diyorum, konuşmayayım diyorum. Her seferinde konuşuyorum. Allah beni de nasıl biliyor <laughs> öyle yapsın diyor. Bir sus kadın ya, bir sus işte.
E sen sus ben sus, ne hale geldik ya. Susmayın ya, vallahi susmayın ya. Aa, evet bu kaynadı şimdi. Yeter, benim bu çene yeter. Biz tatlıya devam. Evet. Şimdi buna şöyle küçük bir parça tereyağı alayım. Bir saniye. Şuradan şöyle tereyağımızı ekliyoruz. Margarin değil bu, tereyağı. Bu sefer tereyağı. Ve çikolatalarımızı. Şimdi bir parça çikolata ağzıma attım ha. Dayanamadım. Şimdi esas önemli olan şeye geçeceğiz. Çırpacağız soğuyana kadar. Şimdi çırpa çırpa hem içindeki çikolatayı eriteceğiz. Bunun sıcaklığı o çikolatayı eritmeye yeter. Fazla gürültü olmasın, kapatacağım da. Hem tereyağı eriteceğiz hem içindeki çikolatayı güzelce o arada çırpacağız. Üstü kabuk mabuk bağlamayacak. Neredeyse soğuyana kadar çırpmamız lazım. Şimdi bu neredeyse soğudu. Üzerinde görüyorsunuz hiç kabuk bağlama görüntüsü yok. Gayet güzel oldu. Kaplarımızın altına kekimizi şöyle yerleştiriyoruz. Ama bunu biraz sıkıştırırsak daha güzel olur. Şöyle. Supangleyi üstüne döktüğümüz zaman kekler yukarı çıkmasın diye. Biraz sıkıştırın. Daha güzel olacaktır. Şu iki tanesini size doldurayım mesela ben. Şimdi şöyle karıştıralım. Neredeyse soğudu. Tam anlamıyla soğumasa da şöyle biraz daha alalım. Bakalım kaç tane çıkacak. Ay görüyor musunuz? Ben de öyle ki hiç gene bakmıyorum. <laughs> Şöyle bir dolduralım. Koyalım. Bir tane daha dolduralım. Bakar mısınız? Bence kıvamı falan gayet güzel oldu. Şöyle bir tane daha koyalım. Bir tane daha doldurayım.
Kızım gece geliyor. Şimdi o gelene kadar bu iyice tam kıvamını alır. Ben doldurmaya devam edeyim. Şimdi 6 tane bundan, bir tane de kase çıktı. Şimdi bunların üstüne bir saniye şöyle yapayım. Hindistan cevizi çok severim. Ama siz Hindistan ceviziyle süslemek zorunda değilsiniz tabii ki. Arzu ederseniz fındık, fıstık, ne istiyorsanız, badem kırılmış süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi aşığı olduğum için şimdi bunları ben doğru dolaba koyacağım. Çünkü bayağı çırptığım için zaten soğumuşlardı. Şöyle biraz üstlerinde süsleyeyim, böyle bu üstünde donsun istiyorum. Arzu ederseniz bunlar donduktan sonra da yapabilirsiniz tabii. Ama ben Hindistan cevizinin bir kısmı çikolatanın içine böyle insin istiyorum. O yüzden Hindistan cevizini önce serpiyorum. Soğuduktan, yani servisten önce de serpebilirsiniz. Şimdi bakın. Bunları ben doğru dolaba. Kızım akşam çok sevinecek çünkü bir saniye, gene siz beni göremiyorsunuz. Şöyle hafif çevireyim. Bunları yerleştireyim ki. Bence gayet güzel oldular. Ellerime sağlık diyorum. <laughs> Ne diyeyim, yapmışım artık, ne diyeyim. <laughs> Tadına ucundan baktım. Esas güzelliğe henüz gelemedik. Bak şimdi göstereceğim. Göstereceğim değil de yaptığımı göstereceğim. Neyi göstereyim? Tencerenin dibinde çok az kaldı ya sıyıramadığımız. O kalan keki de tencerenin dibine koydum. Elbette ki ziyaret en keyifli yer burası yahu. Şimdi <laughs> bunu böyle yıkadım desem inanır mısınız? İnanmayacaksınız. Üstüne biraz Hindistan cevizi. Ben de ağzımın tadını biliyorum çünkü bunu ben yiyeceğim şimdi. Ucundan tadına baktım, gerçekten çok güzel olmuş. Böyle nasıl diyeyim, kıvamı falan ne çok çıvık ne çok katı. Gayet güzel kıvamda. O şimdi donunca daha da güzel olacak. Aha. Elimin üstüne sıçradı. Sıçrayınca neydi? Misafir gelecek. <laughs> Şuradan peçete alayım. Vallahi çok güzel olmuş. Aa, tam böyle bitterin tadı da geliyor. Gerçekten güzel olmuş. Kakaolu. O soğuyunca çok daha güzel olacak. Kızım bugün çok mutlu olacak. Kaç gündür istiyordu. İşte benim moralim bozuk diye yapmıyordum. Bugüneymiş kısmet. Güzel bir supangle yaptık. Ev yapımı. Yapmak isteyen, eski videolarımda var desem yalan. <laughs> Henüz yemek videosu olarak supangle çekmemiştim. Gayet güzel olmuş. Denemek isteyen, eğer çok bitter tadı sevmiyorsanız içine koyacağınız çikolatayı bir pakete indirin. Çünkü iki paket olduğu zaman biraz daha bitter tadı geliyor. Bir pakette de gayet güzel olabilir. Benim kızım bitteri sevdiği için ben iki paket koydum. Aslında ben de çok bitter çikolata sevmem. Ben sütlü kakao şeyli fındıklı severim. Ama o bitteri çok seviyor. O bitteri çok sevdiği için ben onu biraz, biraz daha lezzeti bitter tadında olsun istediğim için iki paket kullandım. Eğer siz benim gibi çok sevmiyorsanız bir paket sizin için ideal olabilir. Bir paket şöyle 70 gramlık. Ben 70-70 140 gram koydum. Siz 70 gramlık bir paket. Hatta varsa şey koyabilirsiniz. Olsaydı çok daha güzel olurdu bu. Dedim ya çoko krem. Ya da işte torku bana da falan. Banana mı? Bana da mı? Öyle şey çok çikolata kreması. 2 yemek kaşığı falan içine gayet güzel olur. Deneyin. Öyle de güzel oluyor. Biliyorum yani <laughs> yaptım. Çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Kızım gelince sevinecek. Bugünkü böyle yaptım işte. Şimdi mutfağı toplayayım. Daha erken akşam gece bir çay koyarım. Yemeğimi yerim. Nohutum var bugün. Biraz nohut pilavım var evde. Bana yetecek kadar. Nohut pilavımı yiyeyim. Arkadan çay içerim. Günüm böyle geçer işte. Neyse gene ben çok uzattım. Kim bilir kaç dakika oldu. Altı üstü bir supangle yaptım ama benim çene hiç durmadı. Özlemişim gerçi sizde. 3 gündür hiç video çekmedim. Attığım videolar 3 gündür çekmediğimde o videolar ne derseniz işte yedeklemeyi bu yüzden seviyorum. Onlar benim yedek videolarımdı. Yedekte vardı. Hala bir yedekte 2 videom var. Bugün bir tane atacağım. Bir tane de yarın. Ondan sonra bunu seyredeceksiniz. Ya da belki öbürünü daha sonra atabilirim. Yarın ya da öbür gün Bunu yarın da görebilirsiniz. Bak yarın ya da öbür gün. <laughs> Öyle söyleyeyim çünkü yedekli pek videom kalmadı. 2 tane kaldıydı. Onun da birini bugün atacağım. Birini de yarın atmayı planlıyordum ama yarınki biraz daha bekleyebilir. Bunu atabilirim. Vallahi bak. <laughs> Yani videoyu yedeklemek bu yüzden iyi oluyor işte. Bir şey olduğu zaman video çekemediğiniz zaman atabileceğiniz videolarınız oluyor. O iyi oluyor. Ben de öyle yapmıştım. 3-4 tane yedekli videom vardı. Onları attım. Şimdi işte artık yavaş yavaş düzene, inşallah moralim de düzelirse her gün biraz daha çekmeyi planlıyorum. Bilemiyorum. Ruh halime bağlı. Gelmeyebilir de video. Zannetmiyorum. Gene ben çekerim. Duramam. Bir şeyler çekerim. Çekerim ben, çekerim. İnşallah ölmez sağ kalırsak çekeceğim. Tamam. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Daha uzatmayayım. Şimdi akşam çay koyacağım. Aynı şey. Gene geleceğim. Mutfaktayım yani. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Aynıyım. Ben değişmem anacığım. Hep mutfakta, hep mutfakta. <laughs> Siz de, bir arkadaş bana yazmıştı şeyde WhatsApp'tan. Seyrediyor mu bilmiyorum. Pek seyrettiğini zannetmiyorum. Bazen ara ara seyrediyor. Buna denk gelir mi bilmiyorum. Kader. Biraz da mutfaktan çık da başka yerlerde çek diye. Ne çekeyim anacığım? Nerede çekeyim? Ben hep mutfaktayım ki. İçeride oturun, hani evde kalabalık olur, küçük çocuğunuz olur falan. O zaman olur, çekersiniz. Ay ben yalnızım, oturacağım öyle. Televizyon falan da seyretmiyorum zaten. İçeride neyi çekeceğim? Temizlik falan çok mecbur kalmayınca çekmek istemiyorum. Ha çekmeyeceğim demiyorum, çekerim. Ama çok nadir. Çok temizlik çekmeyi sevmiyorum ben. Herkesin yaptığı iş yani nihayetinde. Her neyse, hep aynı konulara değinmeyelim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün supangle yaptık. Biraz benim çenemi dinlediniz yine. İçimde olanları dökmezsem çatlarım biliyorsunuz. Ben öyle böyle şişiyorum. Balon gibi şişiyorum. İlla konuşacağım. <laughs> Bir de balon gibi şişiyorum ama sonra patlıyorum. <laughs> Kırdığım, üzdüğüm varsa aranızda kusuruma bakmayın, lütfen affedin. Hepinizi çok sevdiğimde unutmayın. Zaten az kişi seyrediyor. 5 dakika 6 dakika seyrediyorsunuz. Gene benim biraz düştü o da. Neyse önemli değil. Bir düşüyor bir kalkıyor, benimki önemli değil. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Beni seyredene de seyretme. Herkesin canı sağ olsun. Vallahi bak, herkesin canı sağ olsun. Hepiniz çok iyi olun inşallah. Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Benden de bugünlük bu kadar olsun. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Benle kalın anacığım. <laughs> Kanalıma abone olmadan çıkmayın. Allah'a emanetsiniz.